Evet, bugün size bir tane mobil oyun göstereceğim. Çünkü Brawl Stars'ta falan artık video konusu kalmadı. Video konusu bulana kadar böyle bir tane mobil oyun var. Hani oynadığım en iyi mobil oyun olabilir. Onu göstereceğim. İnternetsiz oynanıyor. Şu an mesela internetim kapadım full. Ama oynayabileceğim rahatlıkla. Ve siz böyle mobil oyun serisi ister misiniz? Yorumlara yazın. Şimdi bu oyunun amacı ne? İşte araba alıyorsun. Arabaların fiyatları var ama ben oyunu neredeyse bitirdim. Bir de bölüm geçtikçe adı reklamla alınan arabalar var. Onun dışında hani arabalar baya yani güzel yapılmış. Mesela modifiyeler var. Böyle böyle. Mesela Nissan üç yüz elli Z için modifiye böyle ya da Nissan Silvia. Maşallah var bu arabadan. Ama ben bunu kullanacağım. Ha. Yani bir de drift konusunda da aşırı iyi oyun. Mesela neyle girelim? Toyota Supra. Mesela direksiyonu çeviriyorsun, drift atıyorsun. Böyle ters dönebiliyorsun. Eğer istersen kestirme kullanırsın ama böyle de dönebilirsin. Puan kasmak, modifiye, şimdi modifiye açmak isterseniz arabalar için belli puanlar var. Yani yukarıda gördüğünüz sayıda yapıyorsunuz. Her arabada bir tur geçtiğinizde ne kadar puan yaptıysanız birinci olup ama Allah kahretsin düştüm. Şimdi şöyle mesela ne kadar var? sekiz bin. Mesela bu yarışta ne kadar puan yaparsam o kadar puan geliyor ve o kadar puan yaparak modifiye açıyoruz. Onun dışında spoiler ve tekerlekler de alabilirsiniz parayla. Yani onlar parayla şey alıyor. Ama para kasmak zaten kolay çünkü interneti kapayacağınız için yani biraz kolay geliyor para kasmak. Ama başta böyle arabalar az açık olduğundan hoşunuza gitmeyebilir. Allah kahretsin, ne yapıyorum? Mesela çok saçma şeyler de olabiliyor oyunda ve Victory aldık. Çok iyi oyun ya. yüz altmış beş altın. Ortalama yüz altmış beş altın geliyor. Mesela Toyota Supra için hızlı öfkelideki modifiye seçeneği var. Başka neler var? Ee, reklame falan var. Şu beş binliği hiç alasım yok. Mesela burada B M W bile var. Maşallah. Mesela Mercedes için böyle bir body kit var ama bunun için yüz seksen bin mi ne lazım? Yani baya hiç body kit olmayan arabalar da var. Yani mesela Porsche, Lamborghini var. Hatta Mercedes bile var Legendary olarak. Bir de şöyle bir artısı var. Şöyle bir harita değişikliği de yapabiliyorsunuz. Ama hiç araba falan değişmiyor. Her şey aynı. Teker konusunda da tekerler falan böyle. Spoilerlar ortalama böyle. Çünkü her arabaya farklı spoiler biraz daha olabiliyor. Yani güzel oyun. Yükleyin. Pişman olmazsınız internet sizin olmadığı anlarda.
Mesela şöyle garip garip hareketler yapabiliyorsunuz. Puan kasmak isterseniz garip garip hareketler değil de normal drift atıp bayağı puan kasarsınız. Ama eğer garip garip hareketlerle yenmek istiyorsanız puan biraz daha az geliyor. Çünkü siz drift atıyor gibi saymıyor adam akıllı. Mesela şöyle bir gelelim adamları. Bir de böyle çok bariz mesela hatalar var biraz oyunda, onu fark ettim. Yani mesela Nissan üç yüz elli Z'ye girelim. Bir şu, bu haritada tuğlaların ar- şeylerin arası neydi oğlum bunlar? Konteynerlerin arasına sıkışırsanız belki ya geriden gelme ya da şey yapabiliyorsunuz, böyle haritadan bir anda atabiliyor. Bir de adamları çarparak elebiliyor, eleyebiliyorsunuz. Evet, böyle bir şey var. Ve maç sonu herkesi elerseniz, ama ben bu yarışı kaybettiğimi fark ettim bir düşerek ama. Ne alalım? Ford'un güçlendirmesi. Mesela böyle doksan yedi bin beş yüz istiyor ama ben on üç bin yapmışım. Mesela şekilli şukulu yapmadan normalce drift atsak ne kadar kazanabiliriz ortalama? Çok şekilli şukullu yapmayacağım. Oyunumu normalce oynayacağım yani. Arkada da cam açık, yoksa tavuk pişirme gibi bir şey olurum. Allah kahretsin benim ad. Neyse, çıl dedi, normalce oynamak boş iş hocam. Çılgınca oynayalım. Ne alalım? Şu, şu van alalım, van. Şöyle dön, şöyle bas. Şöyle koş, şöyle. Allah kahretsin, adam kaçtı. Şöyle bas, şöyle koş. Şöyle uç. Dön, dön. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, son anda kaybettik. Dur, ben bunu kafaya koydum. Hızlı Öfkeli'deki Skyline'ı alacağım. otuz birinci bölüme gelirsiniz, Hızlı Öfkeli Skyline alabilirsiniz bu arada. Çünkü Skyline burada tek güzel araba. Onun dışında motorlar var. Ona boş iş hocam. Boş kaç aralardan. Şöyle şöyle şöyle. Arada kasıyor bu arada. Nedense. Bir de bazen böyle tam güzel driftteyken bir anda kontrolü kesebiliyor. Benim telefonda mı sorun var hiç bilmiyorum ama bazen yaşıyorum ve çok sinir oluyorum. Ah. Ne alalım? Hadi B M W'ci vedetler için B M W alalım bari. <laughs> Şöyle dön, şöyle dön, şöyle dön, şöyle dön. Bak mesela konteynerin olayı bu. Yani ben geri nasıl döneceğim suya düşmedikçe? Çok garip mantık.
Neyse devam. Hani e, şu anlık en iyi mobil oyun olabilir ama siz yorumlarda önereceksiniz. Çünkü ba- bazen yorumlara yazın diyorum fikirlerinizi. Hiç yorum olmuyor. O yüzden fikriniz varsa bir tane birkaç tane mobil oyun önerebilirsiniz. İnternetsiz olacak ama denerim. Güzelse de videosunu çekerim. Devam edelim. Şöyle drift, şöyle şey. Gayet rahat oyun, eğlenceli. Araba böyle drift, Tokyo Drift falansanız alın, pişman olmayın. Oyun alın ne ama. Neyse. Mesela Mazda Miata'ya ne yapmışlar hocam? Kesinlikle ben yapmadım bu modifiyeyi bu arada. Çaktırmayın. Bir de bugün canlı yayın yapacağım. Eğer böyle sap... Zaten canlı yayınlara başladığımı biliyorsunuzdur eğer takipçimseniz. Çünkü çoğunluk yedi yüz elli aboneyim oğlum, ne takipçim olacak. Ama yayınlar çok sarıyor. Gelin ya. Şöyle atla. Keşke rampadan uçsaydım da. Havada hareketler yapmak puan kazandırmıyor ya adam elemek dışında. O kötü ya. Şöyle atla. Bir de bu harita böyle Prozone olarak geçiyor. Buraya gelmek isterseniz kırkıncı bölüme geçeceğiniz şehir haritasında bir de neydi lan? Reklam izleyeceksiniz. Bir de ismimi Neymar yaptım çünkü canlı yayında Neymar alakalı komik bir şey olmuştu. Canlı yayındakiler bilir. Canlı yayında kimse yoktu ama sorun o. Mercedes ile gelelim. G-Class olması lazım. Şimdi, şimdi yanlış bilirim arabanın markasını bir şey bok bir halt yiyip dalga geçersiniz arabacı değilsin diye. Aga be adam öldü. Vırım. Şöyle hayır hayır ya. Araba büyük olduğu için obez gibi kaybettik. Motor alalım. Kardeşim sağ olsun reklam izleyip motor almış. Motor da böyle engelli gibi sürüyorsun. Allah kahretsin, adama direkt boylama girdim. Allah kahretsin. Ay. Ay. Şöyle uç, şöyle de uç. Mükemmel bir atlayış. Ve motorla takla atıyoruz. Ve denize düşmek falan. Biraz da şehirde yapıp videomuzu bitirelim. Ama farklı arabalarla oynuyor. Mesela Mazda R X yedi.
Başla. Git lan. Git. Bak motor. Artık yok. Şöyle dön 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 dön. Oh yes. Bak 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 Van'a bak, Van'a bak. Player on sekiz. Şimdi döverim ha. Patlayarak girdim. Adamın tepesinden patlatıp öyle uçarak girdik ya bitiş çizgisine. Mükemmel. Bir de sadece şehir haritasında özel bu tarz yerler var. Mesela Dodge Charger ile giderim. Challenger da olabilir. Vallahi bunlar karışıyor biraz benim gözümde. Şöyle gir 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 gir. Burada güzel puan kasabilirsiniz. Çünkü hani çok hızlı atlıyorsunuz. Duvarlar var ya bir de. Yani bildiğin mükemmel. X yedi yaptım. X sekiz oldu. X on. X on bir. X on iki falan maşallah. Bir de araba uçtu. Oh yes. Bir anda kırk bin oldu bu arada oğlum. Maşallah. Body kitini alırız herhalde. <laughs> Bir de Mustang oynayalım. Oyunun ilk verdiği arabası Player elli yedideki olan Chevrolet Camaro olması lazım. Ve onun da body kitini alabiliyorsunuz. Garip bir tane asker temeli göstereceğim. Şöyle kestirmeleri kullanmak güzeldir. Şöyle tersleyerek gidelim. Eğer bir haltı hep böyle ters gidebiliyorsunuz bu arada. Bu gerçek hayatta olan teknik mi hiç bilmiyorum. Ama oyun abartmış olabilir. Camaro'yu gösterelim bir de. Camaro olması lazım. Body kit'i bu, body kitsiz bu. Hemen şöyle iş yapalım. Oyun sarıyor ya bu arada. Yani bölümler hani sadece parkurlar aynı ama parkurların yeri değişiyor falan ya. Sıkmıyor. Mesela şöyle döneceğim. Allah kahretsin. Of yes. Ama nedense araba oradan uçtu. Sorun o. Bir de niye herkes sağdan girdiyse insanlara. Neyse. Denize gidelim. yüz yetmişteyiz. yüz yetmiş bitirelim. B M W B M W M üç. Heh. M üçte. Şöyle Tokyo Drift. Ama oyunda böyle Laser falan eklerseler bir de yani bildiğin Tokyo Drift gibi yaparsalar var ya, oyun yapımcıları kesin beni görmeyecek zaten. Ama eğer gelirse oyun muazzam bir şey olabilir. Şöyle dön.
X beş yaptık. Dön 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 dön. Oy, son anda oradan win aldım. Asıl sorun araba win alıp terse girdi. Yani çok saçma bir win. Neyse, video bitsin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.